Yıkılırken kumdan kalelerim birer birer karşında, zırh paslanmış bir kahraman gibi. Hiçbir şey istemedim, ne yatak ne oda ne de ev. Sen de bırak her şeyi, her şeyi, her şeyi, her şeyi. Dizlerimde dizlerim, boynumda ellerim, boğulur gibi yeniden her gece, her gece. Doğalım mı sevgilim, doğalım mı sevgilim, doğalım mı sevgilim?
Gruplaşma yok değil mi?
Var var.
Gruplaşma yok yok. Gruplaşma yok hocam.
Nasıl gruplaşma yok?
Nesli sen oyun içinde misin şu an?
Yok işte oğlum.
Oyundayım evet, ne oldu?
Ya yok işte, anladın sen.
Sol üstte dönüyor da.
Tamam yok o zaman.
Yok,
Hasan yok yok, gruplaşma yok Hasan.
Oynuyorum.
Aslında bizden birisi şey mi olsa ya Batuhan? Yönetici mi olsa?
Efendim? Kanka bana fark etmez işte dedim ya, istiyorsan sen ol hani. Başkası da olabilir.
Ya yönetici de biraz boş duruyor ama ya.
Ne yapayım ki normalde?
Lan bırak Gugu.
Alanın nereye kapanacağını falan söylüyor.
Evet abi, diktatör olmak ister misin?
Hasan koçum, teaming yok he, haberin olsun.
Yok yok, sağ aşağıdayım ama haberin olsun.
Tamam Tamam.
yok ama.
Sağ aşağıdayım diyor ya. Başlatalım mı?
Hadi ya.
daha gelecek Yok herhalde değil mi oraya?
Yok kanka
başlat başlat.
Tamam okey, kovaladım.
3.
Hadi kazamız mübarek olsun.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar oyundan yok anlarsınız şimdi. Oyunda bakın şu sol altta alanlar var. Oyunda loot yapıp birbirimizi öldürmece oyunu aslında en nihayetinde yine. Loot yapıyorsun. Topluyorsun. Sonra ok yapıyorsun. Chat'i kapatıyorum bir saniye. Hello. Kimse var mı yakınlarımda? Soldaki çemberdeyim. Biraz loot yapacağım. Bak hemen sağımda solumda birisi var. Şurada.
Burada bir yerde birisi var. Sesimi duyan var mı?
Çağrı abi.
Ha Hasan neredesin?
Darwinium Northeast Zone is about to be forbidden.
Abi elendi. Ha gördüm seni abi.
8 zones remaining.
Neredesin Hasan?
Yukarıdayım, geldim, yanındayım şu anda.
Gel gel. Team olalım, team olalım.
Olalım da. Bir dakika ben biraz.
Neler var sende Hasancığım?
Bende bir şey yok daha, tam kasılamadım. Şunları biraz fullleyeyim. Mete abi elendi.
Ne fullüyorsun ki şu an sen buradan?
Aşağıdaki de işte şey yapıyorum ya. Bir bar açtım. 3 tane bar oluyor maksimum. Abi bir beni izle. Ha, sen izlemişsin.
Ben baktım ben. Pardon. Bunları bana sal ya. Biraz şey olsun. Yanlışlıkla sana vurdum, kusura bakma. <laughs>
Tamam bir şey yok. Armor'um kırıldı sadece.
Northeast Zone is now forbidden.
Şunları açalım.
Şunu alayım ben.
6 zones remaining.
Hasan neredesin?
Fire, you can cast fire.
Beraber oynayalım. Sıcak.
İyi olur aslında ya.
Ateş yaksana ateş.
At bende de yok ateş. Bir dakika ağaç kırmaya gidiyorum.
Şurada ağaç var. Hemen ateş yakalım bir tane.
Gel abi yaktım.
Buraya tam buzun üstüne mi yaktın? Neyse bu da iyi.
Fark ediyor mu? Aa diş geldi. Dişe doğru gidelim biz de.
Tamam gidelim. Bekle biraz ısınalım.
Darwinium shipment has arrived.
Gidelim hadi gel. Oğlum sana ne yapıyor bu? Kuş.
O kuş beni işaretliyor.
Sonra ne yapıyor?
İşte beni görüyorsun. Dur abi.
Ulan.
Hissettim de vuracağını.
Oğlum şu görünmezliği açmam lazım ya. Bana salsana şeyleri.
Bunlardan gelmiyor. Görünmezlik için sarıları toplayacaksın abi gel. Dişi alsak aslında direkt açarsın. Burada var bir tane.
Tamam.
120 oldu. 150 lazım.
Evet. Bir tane alsak yetiyor mu ki? Kaç veriyordu bir tanesinden?
10 veriyor galiba.
Ha.
Gel bir dişe gidelim dişe.
Aa, bulaş dişi alıyor. Bulaş alıyor dişi.
Bulaş mı alıyor? Direkt saldıracağız bak.
Öldürelim onu orada.
Önce arkadaş gibi davran.
Direkt öldürelim. Tamam.
Bunu siktiğim.
Ha bak senin kuş çok işe yarıyor abi. Tak diye alıyorsun.
Bu aldım ne acaba?
Kapan.
Gereksiz.
Aa Nur abi elendi.
Gereksiz.
Batuhan Mente eledi.
7 players remaining.
Batuhan Nuri'yi eledi.
Aynen.
Southwest zone is about to be forbidden.
O da planör abi.
Darwinium shipment has arrived.
Planör ne ya? Planol.
<laughs> Ya. Dene planörü zıpla.
Ay amına koyayım 135 bekle.
Ha biri beni işaretledi.
Ben.
Ha. Ha kavun da elendi.
Bekle. Nesrin de kavunu öldürdüm. Neler oluyor amına koyayım.
Players remaining.
Bu oyun win gibi görüyorum ya ben.
Bu kim ya? Bir kişi gördüm sanki bu.
Bu takım kazandı diyorum. O kiminmiş?
Aa Yağmur gel gel. Aa Batuhan Mert'e öldürdü Yağmur'u.
Eğlendi.
Burada bir yerde Batuhan gel.
Tam
5 players remaining.
Önce arkadaş gibi davran. Teammate yapmaya çalışalım.
bizi duyuyor olabilir.
Ha orada.
Southwest zone is now forbidden. 5 zones remaining. Darwinium shipment has arrived.
Selamun aleyküm.
Southeast zone is about to be forbidden.
Biraz ok yapayım. Onu niye sen aldın ya?
Nereye gitti o tamam? Şunu açayım ya abi. Taretim var.
Batuhan'ı gördük mü Batuhan'ı?
Bunu işaretleriz ya bir yerden.
Evet, şu sağ alttaki dişe gitmiş olan vardır.
Aha burada şey var.
Ona bir bak bakalım nerede.
Burada burada. Şurada.
Aha. Hava soğudu, var mı ateşimiz?
Var.
Yapacağın zaman söyle. Yap ya da şimdi yap, ısınalım. Çocuğa öyle davranma ama. Ne yaptım ki lan? İş yapmadım ki oğlum.
Southeast zone is now forbidden.
Isındın mı abi? Batuhan abiye gidelim.
Isındım ısındım, gel Batuhan'a.
4 zones remaining.
Şuradan bir şey çıkabilir, alın abi. Aha burada bir şeyler yapmış.
First kit. Neredesin oğlum?
Buradayım buradayım. Şuraya kuşat abi, Batuhan abi gör.
Bakıyorum hemen.
Gel. Gördüm ben şurada.
Ya bu piç de ne kadar hızlı gidiyor ya.
Hadi bir ya. Aa diş alıyor. Ki ölmüş biri.
Ay pardon.
Bana değmedi ya bir şey.
Nerede bu lavuk?
Burada bir yerde ya. Çok kaçmamış.
Aha Nesrin var.
Neredeymiş?
Nesrin gel, şurada Nesrin var.
Tamam.
Nesrin de nereden? Şuradan gelir herhalde ya. Çok ters amına koyayım ya. Nesrin.
Duyuyor mudur?
Nesrin. Nesrin. Batuhan Menete yine burada amına koyayım.
O buralarda ya. Alan daralsa da bize doğru gelse.
Gel şöyle gidelim ya. Mecbur buradan gideceğiz yani.
Northwest zone is about to be
Northwest. Bunlar aşağı inecekler. Batuhan buradan geçecek yani. Aa ayak izleri falan gözüküyor. Bizim izler mi lan yoksa?
Darwinium shipment has arrived.
Aa buradan bakarız kimin nerede olduğuna. Aa bir var tek bizim burada.
Oğlum burada hemen önümüzde biri var.
Gel gidelim ona. Bu tarafta, bu tarafta.
Ne tarafta lan?
Aa orada.
Aa gördüm, ben de gördüm.
Selam selam. Ben de gördüm. Takımımıza yeni eleman arıyoruz. Hocam hemen ateş etmesek mi?
Kim o? Kim o kim?
Bilmiyorum, ses vermiyor.
Buradayız buradayız.
Nereye gittin ya? Aha,
Oğlum sıkıyor, bir şeyler yapıyor. Kim bu? Batuhan.
Batuhan konuşsana.
Batuhan sakin olsana gerizekalı Batuhan.
Ne oldu ya? <laughs> Ne oldu? Ne
Ya niye konuşmuyorsun?
Biz sıkmıyoruz ki. Gel
Kardeşim 3 kişi grup olmuşsunuz.
Kardeşim 4 kişi grubuz. Nesin de burada, Nesin de.
Gel bak, anlaşma yapalım.
Ne oldu?
Ateşin başına gel, bir anlaşalım bak.
Anlaşmaya gelin, anlaşmaya.
Gel gel anlaşacağız.
Ne oldu?
Niye sıkıyorsun abi direkt? Biz
Baba bir sakin olsana, sen niye sessiz oynuyorsun bu oyunu?
Oğlum sessiz oynamıyorum ki. Bak.
Siz burada mıydınız?
Yerimi anlamayın diye yaptım.
Nesin, hoş geldin.
Gelin.
Hoş buldum, hoş buldum. Ne yapıyoruz?
Şimdi kim kaldı ki hayatta?
5 kişiyiz, bir kişi eksik işte. Kim buradan?
Mete abi eksik.
Mete öldü.
Öldü mü?
Nuri'yi ben öldürdüm. Bulaş'ı ben öldürdüm.
Gugu? Gugu yaşıyor mu?
Öldürdüm.
Gugu yaşıyor o zaman.
Anladım.
Aha beni bir de işaretledi.
Aha.
Yok ben baktım ya. Canına baktım Hasan.
Pardon kanka, pardon. Yanlışlıkla seni işaretledim.
Niye bakıyorsun canıma?
Demeye atmıyor değil mi?
Hiç bakayım dedim. Ha, yok atmadı atmadı.
Sen niye çocuğun canına baktın? Hasan gir Hasan! Hasan gir! Uçtu orospu.
Hasan mı? Hasan mı?
Nesin senlik bir durum yok. Nesin senlik bir durum yok. Batuhan'a giriyoruz, Batuhan'a. Nesin gel bizimle oyna.
Nerede o? Nereye gitti o?
Nereye gitti lan bu piç?
Bana da vurdu. Bu Batuhan mı? Bu Batuhan mı?
Yok o benim yanlışlıkla dokundurdum.
Ya bir git, ne yanlışlığı. Bak öleceğim şimdi.
Yok yok yanlışlıkla oldu.
<laughs>
Nereye gitti ya Batuhan abi? Nereye? Bu kadar hızlı nasıl kaçabilir bir insan?
Canım acıyor, yapmayın.
Öldürdüm.
Hayır.
Nesli kusura bakma. Sen niye beni lootluyorsun ya Hasan?
Bitti ya.
Amcık Hasan, lootumu almana hayır diyemem. Alamazsın lootumu. Şerefsiz.
Planeri aldım sadece, planeri.
Biz de karşılaşmadan önce ben...
Aha gel buraya gel piç kurusu.
Selamun aleyküm.
Aha aleykümselam.
Lan neredesin lan?
Olmanı istediğim yerdeyim. Çok az canı, çok az canı, çok az.
Yardım ediyorum. Nerede o?
Uçtu mu? Nereye gitti? Amını sikeyim. Ne yaptı lan bu?
Lan benim o.
Gugu tamam sakin ol Gugu. Batuhan piçi nerede? Bana vuruyorsun şu anda. Gugu. Gugu.
West zone is now forbidden.
Gugu.
Zones remaining.
Aha, buraya kaçmış orospu Batuhan.
O direkt fırladı kaçtı gitti ya abi.
Dur dur.
Abi beni öldürmese şu an Menti'yi öldürecek.
Oğlum ne bileyim ya, loot'uma çökünce dedim herhalde bu çocuk bana böyle şeyler yapacak.
Hayır. Sadece planeri aldım içinden. Sende var diyor zaten.
İşte risk teşkil eder misin acaba diye bir tık korktum. Ondan öyle bir şey yaptım.
İyi can çıktı onun içinden, bu çok iyi. Baksana abi işte kalkan yapabiliyor musun kendine?
Nereden yapılıyor lan kalkan?
Sol üstteki yapabiliyorsun.
Bekle.
Tamam armor'un da var artık. Güzel. Abi şu aşağıdakileri de fulle. Heh, onlar çok iş yapıyor.
Baya güzel.
O kadar yeter abi. Diğerini ateş yaparsın.
Aynen. Dur bakayım. Batuhan 120 metre.
Üşüyeceksin şimdi abi. Hatta üşüyorsun.
Bir ateş yakayım da bu gelecek mi Kamil buraya?
Sen abi kuşunla lootlanabiliyorsun ya direkt. Kuşla lootlan bence.
Yok, gelecek buraya. 80 metre çok yakınımda.
Duyuyor olabilir seni.
Olabilir.
East zone is about to be forbidden.
Ananı sikim, ne oluyor? Nereye gideceğim lan?
Alanın dışına haritada bak abi. Çık doğru yöndesin. Gugu var önünde.
Bu alanın bu dışına gelecek ya.
Gugucan buralarda bir yerde. Kaçtı gitti ya da büyük ihtimal. Aha gördü seni de.
Hasan.
Efendim.
Gugu öldü mü lan?
Ölmedim.
Neredesin?
Atomla kapışıyorum, yardım.
Geliyorum. <laughs> Neredesiniz?
Yardım.
<laughs> Yukarı çık.
Dayan Gugu.
East zone is now forbidden. Final zone.
Lan ne oldu? Bak gerizekalı Batuhan oyundan çıktı.
Çağrı GG oldu ya.
Ya oyundan koptum. Ananı sikeyim. Tam olacak yerde koptum ya.
Yo.
Of of.
İnternet gitti galiba anladım.
İnternet gitti geldi amına koyayım ya. Hocam nasıl böyle bir şey olabiliyor ya?
Çağrı.
Alo.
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 Net gitti geldi kanka.
Oyundan düştün mü? Abi?
Düştüm.
Düştün galiba.
Düştü düştü. Olduğu yerde koşayım çünkü.
Alo.
Alo.
Tam da binlik diye.
Ne oldu lan?
Ya amına koyayım. Tam son üçe kaldık amına koyayım. İnternet gitti ya. YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
Istırırım.
yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma. Sikmeyeyim belanı.
Oyna bakayım kız tavlama oyunu.